Amerika Birleşik Devletleri merkezli sinema ve televizyon devi 21st Century Fox'un şirketin büyük bölümünün satışı için Disney ile en az 60 milyar dolara anlaştığı belirtildi. Financial Times'ın haberine göre Fox, haber ve spor karşılaşması gibi daha karlı alanlara odaklanmak amacıyla maliyeti daha yüksek olan sinema ve televizyon bölümlerini Disney firmasına satacağı ifade edildi. Fox'un sahibi Avustralyalı iş adamı Rupert Murdoch'un yaklaşık %5'lik hisselerini koruyacağı ve Fox Haber kanalını da yeni bir şirkete çevireceği gelen haberler arasında.
Revenue growth surged at Disney's TV and cable network studios as well, bidding to its bottom line, causing profits to fall.
21st Century Fox'un haklarını satmak istediği filmler arasında X-Men ve Marvel serisinin popüler filmleri de bulunuyor. Anlaşma sağlanırsa Fox'un yapımını üstlendiği birçok popüler televizyon dizisi ve sinema filmi de Disney'in olacak. Disney söz konusu anlaşma için geçtiğimiz aylarda görüşmelere başlamış. Haber televizyon ve eğlence dünyasında büyük yankı uyandırmıştı.